Bir gün yaralı bir kuş Hazreti Süleyman aleyhisselama gelerek kanadını bir dervişin kırdığını söyler. Hazreti Süleyman aleyhisselam dervişi hemen huzuruna çağırtır ve ona sorar. Bu kuş senden şikayetçi. Neden kanadını kırdın? Derviş kendini savunur. Sultanım, ben bu kuşu avlamak istedim. Önce kaçmadı. Yanına kadar gittim, yine kaçmadı. Ben de bana teslim olacağını düşünerek üzerine atladım. Tam yakalayacağım sırada kaçmaya çalıştı. O esnada kanadı kırıldı. Bunun üzerine Hazreti Süleyman kuşa döner ve der ki, bak bu adam da haklı. Sen niye kaçmadın? O sana sinsice yaklaşmamış. Sen hakkını savunabilirdin. Şimdi kolum kanadım kırıldı diye şikayet ediyorsun. Kuş kendini savunur. Efendim, ben onu derviş kıyafetinde gördüğüm için kaçmadım. Avcı olsaydı hemen kaçardım. Derviş olmuş birinden bana zarar gelmez. Bunlar Allah'tan korkarlar diye düşündüm ve kaçmadım. Hazreti Süleyman aleyhisselam bu savunmayı doğru bulur ve kısasın yerine getirilmesini ister. Kuş haklı. Hemen dervişin kolunu kırın diye emreder. Kuş o anda, efendim sakın öyle bir şey yaptırmayın diyerek öne atılır. Neden diye sorar Hazreti Süleyman. Kuş sebebini şöyle açıklar. Efendim, dervişin kolunu kırarsanız kolu iyileşince yine aynı şeyi yapar. Siz en iyisi mi bunun üzerindeki derviş hırkasını çıkartın. Çıkartın ki benim gibi kuşlar bundan sonra aldanmasın.